Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Unturned'ın final bölümüne hoş geldiniz. Oha lan, final oldu mu? 8. bölüm final oluyor ha. Vay be. Ah, karnım ağrıyordur sıcak su torbası. Diyeceğim soğumuş oğlum bu ya. Üf. Arkadaşlar birazcık hastayım. O yüzden sesim az çıkabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Mikrofonu ben birazcık yaklaştırayım, inşallah videolar sesim iyi çıkıyordur. Şimdi arkadaşlar bir üzere ben bunu <laughs> yapmaya çalışıyordum ve yaptım. Birazcık ekipman topladım. Minigun'ı hileyle aldım. Yani çok zor. Bundan önce bir kere çalıştırdım. İmkansız. Yani tek başınıza bu böyle bir orduda savaşmanız imkansız. Bir de boss geliyor, evet. Şimdi hemen lafı genişletmeden başladım. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Aha geliyorlar. Bir dakika, sıkıntı şu. Böyle şey olduğunda zombilerin gözü kırmızı oluyor. Aynen öyle. Aa, kırmaya başladılar. Nasıl gidiyor canım? Oo, oo. Kalacak. Mermi yokmuş ki silahta. Bu da küçük dalgası bu arada. Kaç oğlum kaç. Ama seni çiğ köfte diye yer vallahi. Çiğ çiğ ama. Gelmesin miydiniz ya? Bir tane elma kullanmak zorundayım. Oo. Arkadaşçıklar biraz sinirli galiba. Aynen. Bir rahat bıraksanıza beni. Ya boss'u gördüm mü? Boss'u direkt minigun'a kullanacağım. Boss'la hiç uğraşamam abi. Abi. O tabi. Of. Run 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 run. Güzel, hallediyorum hepsini. Bu arada oyundaki arkadaşlar oyundaki tüm zombiler geliyor yani ta, ta karşıdaki zombiler bile geliyor. Oh iyi lan. Şimdi hazırlıklıydım ya. Birazcık da olsa güvenleştirdim burayı. Allah rahat ettirdim ha. Oğlum beni bir rahat bırakın.
Boss bir yerlerden çıkacak ama nereden çıkacak onu bilmiyorum. Oo, bok yedik. Tamam lan, boss şimdi gelsin. Bu haritadan ne kadar zombi varsa temizledim. Aha geliyor benim gönlümün efendisi. Gel gel ana. Lan eğilme eğilme gerizekalı. Bir daha at, ben sana göstereceğim bir daha taş atmayı. Oyalı. Kaç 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 kaç. Şuraya saklan. Dibimde. Oğlum altıma sıçtım. Ha böyle adama. Döverler işte. Ne oldu? Ne oldu koçum benim? Ne oldu? Artistik yapıyordun. Ne oldu? E ne oldu? Adamın ağzına böyle tükürürler işte. İt oğlu it. Bu ne lan? Üha. Oh my god fucking. <laughs> Yeni İngilizce küfür buldum. Bu ne oğlum? Hayvan gibi eşya ver lan oyun. Şunu almaya gerek yok. Zaten bir tane var. Ya da alsam. Dur şöyle yapacağım. Strip. Tamam at. Oo. Oo. İyi verdi lan. Arkadaşlar o zaman <laughs> Unturned burada bitiyor. Arkadaşlar Unturned burada bitiyor. Kısa final oldu. Bölüm uzun olmuş olabilir. Kısacası değdi mi? Değdi. Gerçekten çok güçlüydü. Ya boss bir türlü ölmedi ama minigun'a da iyi dayandı. Kafa da attım baya. Vallahi bir final oldu lan, inanamıyorum ha. Acaba geri seri belki yıllar sonra geri seri başlatırım lan Unturned'la ilgili. Arkadaşlar bu kadardı. Yani abi şu an inanamıyorum. Bildiğin Unturned bitti. Diyeceğim neyine inanamıyorum, zaten ben yaptım. Arkadaşlar seri burada bitiyor. O zaman bugünkü ikinci video CS olsun. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.